AK Parti'de kongre süreci işliyor. Bu kapsamda bugün Erzurum Palandöken İlçe Kongresi yapıldı. Kongrede Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen hizmet siyaseti vurgusu yaptı. İşte kongreden detaylar.
Biz hep birlikte büyük bir aileyiz. Bunun gururunu, onurunu ve şerefini yazıyoruz.
AK Parti'de kongre süreci işliyor. AK Parti Palandöken İlçe Başkanlığı altıncı Olağan Kongresi gerçekleştirildi. Kongreye Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu, AK Parti Erzurum Milletvekilleri ve partililer yoğun ilgi gösterdi. AK Parti Palandöken altıncı Olağan İlçe Kongresi'nde konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin yüzüncü yılında başka bir evreye geçtiğini belirtti.
Biz artık Cumhur İttifakı ile beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılında başka bir evreye geçtik. Bunun yıkılması lazım. Bakın bu evreye geçişte teşkilatımızın her kademesindeki arkadaşlarımızın payı var. Mahalle başkanlarımızdan, yönetimlerinden, kadın kollarımızdan, gençlik kollarımızdan. Bunlar kolay olmadı. Asli hüviyetimize prangalardan kurtarmak ve gerçek manada gücümüze ve eser ve hizmet siyaseti dedi Sayın Başkanımız. Bunlara ulaşma adına gerçekten yirmi yıllık dönemde çok büyük performans ortaya koydu.
Kongrede konuşan Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de hizmet siyaseti vurgusu yaptı.
Cumhur İttifakı olarak hizmet yapmaya hep beraber devam edeceğiz diyorum. Bugüne kadar görev yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz vefalı bir ekibiz. Hizmet yapanlara ancak teşekkür ederiz. Rahmeti Rahman'a kavuşanlar varsa onlara Allah'tan rahmet dileriz.
İlçe başkanlığını yapmış olduğum Palandöken'de bugün altıncı olan kongremizi yapmamız benim için ayrı bir özel bir yeri var. Allah'a hamd ediyorum. Demek ki bu davada bir gün kurucu ilçe başkanı olursun, başka bir gün müşahit olursun, başka bir gün sandık kurulu başkanı olursun, Rabbim nasip eder il başkanı olursun. Allah'a hamdolsun ki Rabbim bizlere bu görevi nasip etti. Tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere değerli parti büyüklerimize de şükranlarımı arz ediyorum.
Kongremiz hayırlara vesile olsun diyorum.
AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok, tüm teşkilatlarımızın arkasında olmaya devam edeceğiz dedi. Tek yumruğuz, fitneye fesata yer vermiyoruz diye konuştu.
Hem milletvekilleri olarak il, ilçe teşkilatlarımız, belediyelerimiz ve bütün teşkilatlarda görev kardeşlerimizle kale gibi tek yumruğuz, fitneye, fesada fırsat vermiyoruz. Bundan sonra da Allah'ın izniyle vermeyeceğiz. Ayrıca memlekette Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın kale gibi durmasından rahatsız olan hainlere de, fırsatçılara da Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız da Devlet Bey de fırsat vermeyecek. Biz onların yoluna da izine de fırsat vermeyeceğiz. Kale gibi Cumhur İttifakı olarak da Erzurum'da dimdik durmaya devam edeceğiz inşallah.
Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar da kongrede gündemine Filistin'de yaşanan insanlık dramını aldı.
Sırf kendisinin olsun diye yanı başındakinin bulunduğu, elinde olan vatanına hayasızca saldırmaktan utanmamak bu ahlakın nişanelerindendir. Bu yüzden çeşitli bahanelerle onlarca yıldır mazlum Filistinlilere, Lübnanlılara ve diğer komşularına saldırmaktan imtina etmemiştir. Altını çizerek söylemek gerekir ki bu ahlak İsrail ahlakı müfteridir, iftira atmaktan asla geri durmaz. Bugün çıkarı için mazlum Filistin halkına terörist iftirası atan saldırganlığın temel sebebi bu ahlaki düşkünlüktür. O yüzden çıkarı için iftira atmaktan çekinmeyen her ahlakın İsrail ahlakı olduğu aşikardır.
Parti içi demokrasi, birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği kongrede Haktan Ömeroğlu görevi Durmuş Kılıç'a devretti.
Bizlerden desteğini esirgemeyen, varlıklarını sürekli yanımda hissettiğim AK Parti Erzurum İl Başkanımız Sayın Avukat İbrahim Küçükoğlu'na, onun nezdinde İl Yönetim Kurulu üyelerimize, kıymetli vekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi'ye teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Biz hep birlikte büyük bir aileyiz. Bunun gururunu, onurunu ve şerefini
.